otuz kişiyi öldürmüş. Ayrıca mezar dövmeleri ve öldürdükleri insanların kafatasları da var. İşte tek kişilik hücre. Bu kapıdan bir kez geçtiler mi bir daha asla çıkamazlar. Şimdi hücrelere geçiyoruz.
Buyurun.
Çetelere geldik.
Buenas tardes.
Hiçbir aile üyesinin onları ziyaret etmesine izin verilmiyor. İki çetede birlikte hapsedilmiş. Her biri iki yüzden fazla kişinin öldürülmesine, tecavüze ve diğer pek çok suça karışmıştır. Onlara bakarsanız size korkunç bir bakış atacaklarını söylediler. Görelim bakalım.
Gördüğünüz gibi her biri beyaz bir üniforma giyiyor. Tişört, beyaz şort ve beyaz terlik. İçeride sahip oldukları tek şey bunlar. Yatak yok. Oradaki demir yüzeyin üzerinde uyuyorlar.
Burada çok sayıda gardiyan var. Sanki ülke savaştaymış gibi hissediyorum. Her mahkum aynı beyaz üniformayı giyiyor. Evet, hepsi. Işıklar asla kapatılmıyor. yedi yirmi dört açık kalıyor. Böylece mahkumlar saati asla bilemiyor ve gardiyanlar onları izleyebiliyor. Hatalı davranma şansları yok. Her bir hücre yüz mahkum kapasitesine sahip ancak hücre başına seksen yatak düşüyor. Kendilerini soğuktan koruyacak battaniyeleri ya da herhangi bir şeyleri yok.
Kontrol ve izleme yedi yirmi dört yapılmaktadır. Personele ek olarak her bir faaliyeti gerçek zamanlı olarak izlememizi sağlayan kamera sistemine de sahibiz.
Şimdi birkaç tanesi egzersiz yapmaları için dışarı çıkarılıyor. Mahkumların sadece vücut ağırlıklarını kullanarak egzersiz yapmaları için günde yalnızca otuz dakika hücrelerinden çıkmalarına izin veriliyor. Tüm hücreler tam kapasitede. Sanki bir film sahnesi ya. Sekot.
Asolamiento hay un clamor, abre los cielos sobre nosotros, abre los cielos, Señor, a llover.
Yapmalarına izin verilen tek aktivite bu. Başka hiçbir şey yapmalarına izin yok.
Somos tu pueblo, somos tu viña. Abre los cielos, Señor.
Dövmeleri hangi çeteye üye olduklarını gösteriyor. Çete dövmesi olan herkes derhal tutuklanıyor. Polisin özel bir dövme kataloğu var. Her işaret bir çete üyeliğine işaret ediyor. Bazı çete üyeleri dövmelerini değiştirmeye çalışmış ancak başarısız olmuşlar. Burada hemşireler de var. Bir doktor onları her gün kontrol ediyor. Mahkumların ayrılmasına izin verilmediği için sağlık personeli her zaman hazır olmak zorunda. Buradan mı? Avukatlarıyla görüntülü görüşme gerçekleştirebilecekleri bir oda mevcut. Duruşmalar burada yapılıyor çünkü dışarı çıkmalarına izin verilmiyor. Burada avukatlarıyla görüntülü olarak görüşüyorlar.
Burada mahkumları oturtuyoruz.
Oturayım mı?
Bu ekran aracılığıyla mahkemeyi ve aynı duruşmaya bağlı diğer hapishaneleri görselleştirebiliyoruz.
Bir kliniğimiz de mevcut.
Bu inanılmaz hapishanenin içindeki şu odalara bir bakın.
Tedavi ve enjeksiyon alanı.
Şu anda dünyanın en tehlikeli iki çetesinin üyeleri arasında yürüyoruz. Sağımızda ve solumuzda duruyorlar.
Size burada bulunan suçlu tiplerinin üç farklı örneğini sunacağım. Bir zamanlar tanrı rolü oynayan şahıslar. Kimin yaşayıp kimin öleceğine onlar karar verdi.
Bize bu üç suçluyu gösterecek ve suçlarından bahsedecek.
Çıkar maskeni.
Toplum için büyük tehlike oluşturuyorlardı.
Takma adı El Seco, Barrio on sekiz çetesinin aktif bir üyesi. Bu şahıs ağır cinayetle suçlanıyor. Hakkında yüz yıldan fazla hapis cezası var. Tişörtünü çıkar.
Dövmeleri bize hangi çeteye mensup olduklarını gösterecek. Bu beş kişiyi öldürdü. Sırf kendi bölgesine girdikleri için o beş kişiyi öldürdü.
Dön arkanı.
Hepsinde dövme var. Bu M S on üç üyesi. Dört çocuk kaçırmış. Yanındaki beş kişiyi katletmiş. Bunlar mahkumların sadece küçücük bir örneği. Üçüncü mahkum da bir çete üyesi. Sporcu olarak gelecek vaat eden genç bir kızı öldürmüş.
Ve daha sonra onu öldürdü. Tişörtünü çıkar.
Geleceğini çaldı. Dövmeleri onları tanımayı ve yakalamayı çok daha kolay kıldı. Bakın üzerinde on sekiz dövmesi var. Bu da Barrio on sekiz üyesi demek.
Üzerlerinde gördüğünüz dövmelerin çoğunda mezar taşları var. Bu dövmeleri ortadan kaldırılan diğer çete üyelerinin, grup üyelerinin anısına yaptırıyorlar.
Ayrıca mezar dövmeleri ve öldürdükleri insanların kafatasları da var.
Burada mesela Maria ne yazıyor burada? Santana Guzman kim o?
Büyükannem.
Büyük annesinin adıymış. Oğlunun yüzü.
Bunun ölen çete üyelerinin anısına dövmeleri var. Onları kafatası olarak dövme yaptırmış. Her dövmenin bir anlamı var. Hepsini tutuklamış ve aynı hapishaneye tıkmışlar. Bu iki çete savaş halindeymiş ama şimdi burada aynı yerde tutuklu haldeler.
Genellikle bacaklarında kadın yüzlerinin yanı sıra kafatası ve marihuana dövmeleri var.
Neyse ki çok uzakta yaşıyorum. Gelecekte onlardan biri beni yakalarsa başım büyük belaya girer. Tüm hayatları bu hücrelere hapsolmuş durumda. Buradan asla çıkamayacaklar. Tuvaletleri burası. Görüyor musunuz? Hemen köşede. İki yıldır buradalar. Hapishane açılır açılmaz tüm suçlular buraya nakledildi. Gardiyanlar mahkumlardan birinin intikam için dışarıdan biriyle irtibata geçip ailelerine sorun çıkarma korkusuyla yüzlerini kapatıyorlar. Şimdi hatalı davranan mahkumların kapatıldığı tek kişilik hücrelere gidiyoruz. Onları hizada tutan da bu. Hiç ışık yok. Burası tek kişilik hücre.
Sadece bir çimento parçası var.
İşte tek kişilik hücre. Bir mahkum kurallara aykırı davranırsa on beş günlüğüne buraya kapatıyorlar. Yemek için bile hücrelerinden çıkmıyorlar. Yemek içeri gönderiliyor. Fasulye ve pilav. Tavuk yok, et yok. Ardından çete üyelerinden biriyle görüştüm. Bir M S on üç üyesi. Kaç kişiyi öldürmüş? otuz. otuz kişiyi öldürmüş. Dövmelerini görebilir miyiz? Bakın. İşlediği suçlardan pişmanlık duyuyor mu?
Geçmişte yaptıklarından pişman mısın?
Encontrándome en un penal de máxima seguridad donde solo lo básico se le da a uno, se lamenta uno. Quizá uno se hace fuerte durante el día, pero en la noche uno se lamenta y llora, encontrándose en esta condición.
Her gün ağladığını ve yaptıklarından pişman olduğunu söylüyor. Fakat artık çok geç. Pişmanlık duyuyor ama adaletle yüzleşmesi gerekiyor. Çete mensubu olduğunda kaç yaşındaydı?
Como la de once años.
Sadece on bir yaşında bir çocukken çeteye katılmış ve şimdi burada, Sekot'ta. Başkanın yaptığı şey cesurca ve dahiceydi. iki bin on dokuzda ilk seçildiğinde destek oranı yüzde elli civarındaydı.
Bugün El Salvador tüm rekorları kırmıştır.
Ancak iki bin yirmi dört seçimlerine gelindiğinde oyların yüzde seksen beşini alarak büyük bir farkla kazandı.
Burada tam bir özgürlük ve güven içinde. Burada Batı Yarımküre'nin en güvenli ülkesinde.
Neden? Çünkü insanlar ilk defa güvende hissetti. Sekot Hapishanesi turumuz burada sona eriyor. Peki bu bölümden ne öğrendik? Yorumlarda belirtelim.